İş adamı buraya gelip yatırım yapamıyor. Çekiniyor, korkuyor. Acaba yaparsam burayı da ne zaman bombalarlar, yakarlar diye. Kaldıracağız dedikleri Diyanet şu anda bakın Kur'an-ı Kerim'in Kürtçe meali. Bu Diyanet bunu yaptı. Beyefendi rahatsız oluyor. Cumhurbaşkanı meydanlara diyor kimin parasıyla çıkıyor? Devletin parasıyla çıkıyorum. Bu benim en doğal hakkım, yasal hakkım. Cumhurun başı olarak ben buradayım. %52'nin oyuyla buraya geldim. Diyarbakır Belediyesi'ni bugün ziyaret edecektim. Dediler ki böyle böyle havalimanında sizi karşılayacaklar. Son anda meğerse bunlar Kandil'den talimat almışlar. Cumhurbaşkanı tarafsızlığını yitirdi. Onun için havalimanlarına karşılamaya gitmeyeceksiniz. Bak ben buradan sesleniyorum. Ben her partiye eşit mesafedeyim. Tabii gelmeyince hanımefendi ben de belediyeyi maalesef ziyaret edemedim. Bunu bilmenizi istiyorum ki istismarı yapılmasın. Bunlar milleti sokağa döktüler mi? Döktüler. Yasin Börü'yü kalkıp da 5. kattan aşağı attılar mı? Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan biz böyle bir şey yapmadık diyorlar. Nerede bir terör eylemi varsa altından bunlar çıkıyor. İşte buyurun. Dün 1 Mayıs İstanbul'u karıştırmak istediler. Gazetelerde bazıları televizyonlara çıkıyor. Aman yarabbim. Ne demek? İstediğimiz yerde yaparız. Yapamazsın. İstediğin yerde yapamazsın. Bu ülke yol geçen anı değildir. Normalde belediyelerin yapması gereken işleri sırf vatandaşlarımız mağdur olmasın diye ilgili bakanlıklarımız yürütüyor. Mesela Van'ın içme suyu ihtiyacını karşılamak, bunun için gereken yatırımı yapmak oradaki Büyükşehir Belediyesi'nin görevi. Ama yapmadılar. Talimat verdim, Orman ve Su İşleri Bakanlığımız yaptı. Şimdi Van bir de billboardlara, raketlere bir şey ilave etmiş. Aman ya Rabbim. Musluktan kan akıyor, kan. Sloganları, o resmi asanlar bunun hesabını verecekler. Kimsenin artık Türkiye'yi bugün geldiği yerden geriye götürmesi mümkün değildir. Elinden silahı bırakmadan, silahların gölgesinde particilik oynamaktan vazgeçmeyenlerin çözüm sürecini eleştirme hakları yoktur.
Bu konuda siyasi irade ve devletin kurumları üzerlerine düşenleri yapmıştır. Artık sıra silahları gömüp üzerine beton dökmeye geldi.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ise seçim mitinglerine Samsun'la devam etti. AK Parti'nin hedeflerini anlatan Davutoğlu, HDP ve paralel yapının birlikte hareket ettiğini açıkladı.
AK Parti bir söz verdi.